Evet sürünerek gel bakayım şimdi yavaş yavaş. Hadi.
Sen kendine
Cebinde ne var?
Abi bunu
Tamam sakin sakin.
Arkaya gidersin. Haydi. Adamsın oğlum.
Geldi mi? Geldi geldi.
Geldi ya.
Adamsın sen.
Kurtarırım ondan ya.
Tamam tamam. Yavaş. ka- Kafana dikkat et.
Suyu hak ettin şimdi.
Abi de kes. Gönder Atilla abi
Bir de gülümse bakın be. Bir bay bay salla.
Hadi.
kucağıma alacağım.
Bir bay bay salla.
Atilla abi ben seni
Bir bay bay salla bakalım.
Hadi abin burada bak.
Bir bay bay.
Sakin ol gel. Polis abim burada.
Bay bay salla. Bay bay salla.
İsmi neydi? Abdülhalim.
Bay bay.
Merhaba. Teşekkürler abi.
Abdülhalim.
Tamam tamam.
Teşekkürler.
Bir şey değil oğlum. Ne demek? Bizim görev. Haydi oğlum çık buradan şimdi bakayım. Hadi.
Kafana dikkat et.
Polis amcam bekliyor da bak. Haydi hop.
Şöyle geç. Adamsın gel.